Umduğum da odur. Müslüman tabii korkuyla ümit arasında oluyor. Allah'ın bağışlamasını istiyor. Rabbim bana hüküm bağışla ve beni salih olanlara kat. Mesela güzel konuşmayı da Allah meydana getirir. İnsan diyorsun ki ne kadar güzel konuşuyor diyorsun. Öyle bir şey olmaz. Yani hiçbir insan konuşamaz. Konuşmayı Allah yaratır. Görüntüyü Allah yaratır. Bu dediğim sistem içerisinde, demin anlattığım sistem içerisinde Allah yaratır. Bismillahirrahmanirrahim. Şeytandan Allah'a sığınırım. Yine Hazreti Musa ile ilgili ayet çıkmış. Demin açtım <laughs> işte, değil mi?
Evet.
Bizim çocuğu açtırmıştık, yine aynı şey çıkmış.
Evet hocam.
<laughs>
İnşallah.
Şuara suresi. Berker okumuştuk. Bakın yine aynı ayet okuyorum. Dilersek onların üzerine gökten bir ayet indiririz de ona boyunları eğilmiş olarak kalıverirler. Ebced'i 2022 veriyor.
Maşallah.
Maşallah.
Bak, dilersek onların üzerine gökten bir mucize indiririz. Gökten mucize ne olabilir?
Ben açıklamanızı seyrettim hocam biraz
Evet.
Değil mi?
önce. Evet.
Hazreti
Evet.
Evet.
Musa
İnşallah.
İsa.
İsa.
zamanındaki şeyler nasıldı?
Evet.
Evet.
Değil mi? Diğer peygamberler zamanındaki mucizeler nasıldı? Bu da bir mucize, çok büyük mucize ama Hazreti Musa'nın zamanındaki mucizelerde mesela asayı atıyor.
İnşallah.
Asa yılana dönüşüyor. Ama şimdi 2000 yıl sonra bir insan gökten iniyor.
Maşallah.
Bak 2000 yıl önce göğe alınıyor. 2000 sonra da gökten iniyor. Bu nefes kesecek bir şey. Bir de bütün insanlar görüyor. Çünkü Hazreti Musa'nın asası bir süre sonra yeniden değneğe dönüşüyor.
İnşallah.
Ya bir daha insanlar o mucizeyi göremiyor. Yani o anda gördün gördün, görmedin görmedin, bitti. Ama burada mucizeyi Hazreti İsa en az 40 yıl kalacak insanların içerisinde.
Evet inşallah.
Bakın 40 yıl insanlar mucize görecekler. Yani 2000 yıl önce göğe çekilmiş bir insanı 40 yıl görüyorlar.
Hı hı.
Elhamdülillah.
Tabii.
İnşallah.
Bilimsel olarak da kanıtlanacak demiştiniz zaten genetik olarak.
Tabii, tabii. İnşallah.
İnşallah.
Yani onun Hazreti İsa olduğunu insana tam kanaat getirecekler.
İnşallah.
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 Tabii mesela saçından bir parça alınsa, bakılsa Hazreti İbrahim neslinden. Maşallah. Hale kuyruklu yıldızını açmışsın. Onun çıkışı. Biliyorsun o da Mehdi'nin çıkış alameti. Müddessir suresinde de yine bu konuyla ilgili bir şey var. Hale kuyruklu yıldızı 76 yılda bir geçiyor.
İnşallah.
76 19'un 4 katı.
Maşallah.
Bakın 76 yılda bir geçiyor. Bu yıldız en son Hicri 1406'da görüldü. Yani Mehdi'nin çıkış zamanında görüldü. En son.
Evet.
19 çarpı 74. 19 çarpı 74.
Maşallah.
Yani 19'un 74 katı. Müddessir suresinin sıra numarası 74.
Maşallah.
Müddessir.
Müddessir suresi bakın 74. suresi nasıl başlıyor? Ey örtüsüne bürünen, kalk ve korkut. Ey gizlenen. Mehdi'ye işaret ediyor burada aynı zamanda. Kalk ve korkut. Artık insanları uyar.
İnşallah.
İnşallah. Bir başka büyük mucize de işaret ise Halle Yıldızı'nın 1986 Hicri 1406'daki geçişinin Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamberlikle vazifelendirildiği milattan sonra 607'den bu yana 19. geçişi.
Maşallah.
Maşallah.
Bak Mehdi zamanına kadar 19. geçişini yapıyor. Kur'an'da da 19'a işaret ediliyor biliyorsunuz.
Evet.
Çok önemlidir Kur'an'da 19. Yine bu Hale kuyruklu yıldız çıktığında Nuh kavmi helak olmuş daha önce. Hazreti İbrahim ateşe atılmış.
Evet.
Mehdi'nin de ateşe atıldığı bir devre rast gelecek inşallah.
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 Firavun kavmi yok edilmiştir. Hazreti Yahya öldürülmüş. Hazreti İsa doğmuştur. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk vahiy gelmeye başlamıştır. Bu Hale kuyruklu yıldız çıktığında.
Maşallah.
Maşallah.
Yani dönemleri çok harika.
Çok büyük olaylar, evet.
Evet. Hep büyük olaylar da çıkıyor inşallah. Ne kadar anlatsak tabii bir kısım vatandaşlar böyle kendi şeylerine gitmeye devam ediyorlar. Evet bak Nisa suresi 75. Size ne oluyor ki bak Allah yolunda Rabbimiz bizi halkı zalim olan bu ülkeden çıkardı. Artık bunalmış Müslümanlar orada. Allah'a sığınıyorlar. Diyorlar ki bize katından bir veli, bir Mehdi gönder diyorlar. Bir lider. Müslümanın vasfı demek ki bu değil mi? Kurtuluş istiyor, ittihat istiyor, birleşmek istiyor. Bize katından bir yardım eden yolla diyen erkekler, kadınlar ve çocuklardan zayıf bırakılmışlar adına mücadele etmiyorsunuz diyor. Allah kınıyor. Telin ediyor Allah. Yapılmaya bu birliğin istenmemesini, bu liderliğin değil mi, gereğinin yapılmamasını kınıyor Allah. İman edenler Allah yolunda mücadele ederler. İnkar edenler ise tağut yolunda mücadele ederler. Öyleyse şeytanın dostlarıyla mücadele edin. Hiç şüphesiz şeytanın hileli düzeni pek zayıftır diyor. Yani bakın bu sistem uygulansa yani gözlerine dağlar gibi görünen engellerin tereyağı gibi eridiğini görecekler. Hiçbir şey kalmaz.
Hocam siz daha iyi bilirsiniz inşallah. Ayet ve sure numarası 4. surenin 75. ayeti toplayınca 79 ediyor. Yani 1979, yani Mehdi'nin çıkış tarihi olan Hicri 1400'e denk gelmiş oluyor inşallah.
Evet maşallah.
Şeytandan Allah'a sığınıyorum. Sana Musa'nın haberi geldi mi? 9. ayet. Hani bir ateş görmüştü de ailesine şöyle demişti. Durun, bir ateş gördüm. Umulur ki size ondan bir kor getiririm veya ateşin yanında bir yol gösterici bulurum. Ateşin yanında yol gösterici bulurum. Biz de ateşin yanında kimi bulduk ahir zamanda bulacağız? Mehdi değil mi?
Mehdi.
Ateş, büyük bir ateş Mehdi'nin çıkış alametidir. Yol göstericidir Mehdi'de. Nitekim ona gidince kendisine seslenildi. Ey Musa! Gerçekten ben, yine ben, senin Rabbinim. Ayakkabılarını çıkar. Çünkü kutsal olan, çünkü sen kutsal vadi olan Tuva'dasın. Kutsal vadi, Tuva. Ayakkabılarını çıkarıyor orada. Ben seni seçmiş bulunuyorum. Bundan böyle vahyolunanı dinle. Gerçekten ben Allah'ım. Benden başka ilah yoktur. Bakın bu çok şeydir. Çok manidardır buradaki ifade. Ben iki kere tekrarlıyor Allah. Ben Allah'ım. Benden başka ilah yoktur. Şu halde bana ibadet et ve beni zikretmek için dosdoğru namaz kıl. Şüphesiz kıyamet saati yaklaşarak gelmektedir. Madem sen bu konu kapıyı açtın, ben sana söyleyeyim. Mesela 15. ayet.
Çok iyi olur hocam.
Hicri 1545'tir değil mi? Kıyametin kopuş tarihi. Hicri 1500'de dikkat çekiyor.
Bir üstteki de hocam seçilen de 14.
Tabii. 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 Şüphesiz kıyamet saati yaklaşarak gelmektedir. Bak kıyamete dikkat çekiyor. Herkesin harcadığı çabanın karşılığını alması için onun koşup haberini neredeyse gizleyeceğim. Kıyametin haberini gizleyeceğim. Kime açıklar Allah gaybı? Peygamberlerine açıklıyor.
Peygamberlere.
Tabii ki gayb gizli. Ama peygamberlerine açıklıyor Allah. Muhterem kardeşim, şu şeyi bana bir çevirebilir misin? Biraz da yanaştır. Evet. Senin de kamerana zarar vermesin. Tamamdır. Dedi ki Rabbim benim göğsümü aç diyor Hazreti Musa. Heyecanlı. Allah alem hem tansiyonu yükseliyor hem de kalbinde çarpıntı var. Yani taşikardi var Allah alem hem de tansiyonu yükseliyor olabilir. İşimi kolaylaştır. Dilimden düğümü çöz. Çok heyecanlı olduğu için o güzeller güzeli, o aslanlar aslanı ki çok yapılıydı Hazreti Musa Aleyhisselam. Acayip yapılı, müthiş kuvvetliydi. Dilimden düğümü çöz. Heyecanlandığı için, çok heyecanlı olduğu için konuşamıyor. Dili tutuluyor zaman zaman. Mehdi'nin de özelliğidir. Çok heyecanlandı, konuşamaz Mehdi'de. Ki söyleyeceklerimi kavrasınlar. Ailemden bana bir yardımcı kıl. Kardeşim Harun'u. Onunla beni kuvvetlendir. Onu işimde ortak kıl. Böylece seni çok tesbih ederim. Tek başına.